Evet. Dolaşım sistemine başlarsak, dolaşım sisteminde gençler besin ve oksijenin doku ve organlara taşınırken dokularda biriken atık maddelerini vücuttan uzaklaştıran sisteme biz dolaşım sistemi diyoruz. Dolaşım sistemi bir anlamda kargo şirketi gibidir. Dolaşım sistemine baktığımızda gençler 3 farklı kısımdan meydana geliyor dolaşım sistemi. Bunları anlatım şekline göre 1 kalp, 2 damarlar, 3 kandır. Kalp dediğimiz yapı dolaşım sisteminin motorudur. Damarlar dediğimiz otoyollarıdır. Araç dediğimiz kısım ise kandır. Taşıyan yapı ise kandır. Baktığımızda gençler <clears throat> kalbimizde kalp dediğimiz yapıyla ilkiyle başlarsak kalp dediğimiz yapıda kasılıp gevşemeyle kasılma dediğimiz olaya sistol, gevşeme dediğimiz olaya diastol. Kasılıp gevşeme sayesinde vücutta kanın pompalanmasını sağlayan yapıdır. Kasılır kanı atar damarla pompalar, gevşer gençler kanı toplar damarla toplar. O halde baktığımız zaman kalbimizde iki tane kulakçık, iki tane karıncık bulunur. O halde kulakçıklara biz atrium, karıncıklara da ventriküler denir. O halde kalbimiz 4 tane odacıktan meydana gelir. 4 odacıktan ne yapıyor? Meydana geliyor. Kalpte 2 tane kulakçık, 2 tane karıncık vardır. Kulakçıklar toplar damardan gelen kanı toplarken şurası gençler üst ana toplar damar. Üst ana toplar damar. Üst ana toplar damardan gelen kan kalbin ne yapıyor? Gençler sağ kulakçığına geliyor. Sağ kulakçığına alt ana toplar damardan gelen kan, yine burası gençler toplar damardır. Alt ana toplar damar. Alt ana toplar damardan gelen kan kalbin kulakçığına, sağ kulakçığına gelir. Yine akciğer toplar damardan gelen kanlar sol kulakçığa gelir. O halde kulakçıklar toplar damardan gelen kanları toplar. Daha sonra kasılarak kanı karıncaya geçmesini sağlar. Ardından kulakçıktan gelen kan karıncaya, karıncıktan sonra da akciğer atar damarıyla akciğere, Aortla bütün vücuda ne yapılır? Pompalanır. Kanın akış yönü toplar damar, kulakçık, karıncık, atar damardır. Kanın akış yönü bu şekildedir. Peki karıncıktaki kanın yukarı çıkmasını engelleyen kapakçıklar sağ tarafta triküspit, sol tarafta biküspit kapakçıklar vardır. Biküspit kapakçığın diğer bir ismi mitral kapakçıktır. Peki baktığımız zaman gençler atar damarlar içinde normalde kapakçık olmaz. Sadece akciğer atar damarıyla direkt aorttaki yarım ay kapakçık dediğimiz semilunar kapakçıklar bulunur. Diğer atar damarlarda kapakçık bulunmaz. Evet, kalbimizin yapısı iki kulakçık, iki karıncık olmak üzere iki grupta ayrılıyor ve kalbimizin daima sağ tarafı kirli, sol tarafı da temiz kan bulundurur. Gençler, kalp üç kısımdan meydana geliyor. Bunlardan ilki endokard dediğimiz epitel tabakadır. Bütün organlar epitel, kas ve zar tabakasından oluşur. O halde buradaki endokard dediğimiz kalbimizin iç kısmını döşeyen epitel tabakadır. Asla kalp içindeki kan ile ne yapmaz? Beslenmez. Beslenmemesinin nedeni buradaki epitel tabakadır. Peki ikinci kısmı, en önemli kısımlarından bir tanesi gençler miyokarttır. Kalbe özgü kas tabakasıdır. Başka hiçbir organda bulunmaz. Kalbin içerisinde en kalın olan kısım sol tarafta bulunan kısım, yani sol karıncık. Neden? Çünkü aort sayesinde bütün vücuda kanı pompalar. Daha sonra sağ karıncık, bu da akciğere kanı pompalar. Sonra da kulakçıklar gelir. Kalbin içinde bulunan kas tabakasından en kalın kısmı sol karıncıktır. Aortla bütün vücuda kanı pompaladığından dolayı. Peki kalbi besleyen kılcal damarlara gençler biz koroner kılcal damarlar diyoruz. Kalbi besleyen. O halde atar damardan ayrılan, yani aort atar damarından ayrılan ilk damar koroner atar damar. Kalbi besleyen atar damarda kılcal damarda koroner kılcal damardır. Gençler koroner kılcal damar 3 tanedir. 3 tane kılcal damarı var. Bunlardan bir tanesinin, özür diliyorum, koroner atar damar 3 tanedir. Bunlardan herhangi birinde tıkanma olduğu zaman kalp krizi, kalp ritim bozukluğu ne yapar? Meydana gelir.
Evet, kalbin kendi kendini çalışmasını sağlayan yapılar sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm, his demetleri ve Purkinje lifleri de yine miyokard dediğimiz kas tabakasında bulunur. Gençler, kalbi vücuttan çıkartıp belli miktarda elektrik verdiğiniz zaman burada bulunan sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm, his demetleri ve Purkinje lifleri sayesinde kalp vücut dışında dahi ne yapar? Çalışmaya devam eder. Çünkü kendisine ait bir beyin kısmı vardır. Bu beyin kısmı sağ kulakçıkta bulunan sinoatrial düğüm. Ondan sonra sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında bulunan atrioventriküler düğüm. Karıncıkların kasılmasını sağlayan his demetleri ve Purkinje lifleri sayesinde sağlanır. Gençler, kalbin çalışması mekanizmasındaki sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm, his demetleri ve Purkinje lifleri az evvel bahsettiğim gibi gençler miyokard dediğimiz kas tabakasında yer alır. Peki kalbin üçüncü tabakası perikard tabakası. Endokard, miyokard, perikard. Gençler, perikard tabakasına baktığımızda bu da bağ ve destek dokudan oluşan zar tabakasıdır perikard. Çift katlı olup arasında da gençler perikard sıvısı bulunur. Bu da bariyer görevi görür. Gençler, kalbin çalışma mekanizmasına baktığımızda kalbin hızlanmasını ya da yavaşlamasını omurilik soğanı kontrol eder. OSSM demiştik hatırlarsanız. Omurilik soğanı sistemler merkezi. O halde kalbin hızlanmasında ya da yavaşlamasında sempatik ve parasempatik sinirlerle ne yapılır? Uyarılır. Burada uyarı gençler başladığı gibi buradan gelen uyarı motor nöronlarında hareket ederken şuraya lütfen dikkat. Otonom çalışma dediğimiz hem direkt kalbi uyarıyor hem dolanıp tekrar kalbi uyarıyor. Burada bir otomatik sistem oluşmuştur. Artı kendine ait daha önceden de bahsettiğimiz düğümleri bulunan yapıdır. Gençler, kalbin kulakçıkların kasılması sinoatrial düğümün impulsları sayesinde gerçekleşir. Ve bu durumda sinoatrial düğüm kulakçıkları uyardığında kulakçık kasılır, karıncık gevşer. Ardından bu süre 0-15 saniye. Atrioventriküler düğüm uyarıları toplar. Daha sonra bunu his demetlerine aktarır. His demetleri kalın olanlar bunları direkt kası uyaracak Purkinje liflerine ayırır. Bu sefer karıncıklar uyarıldığından dolayı karıncık kasılır, kulakçık gevşer. Karıncığın kasılıp kulakçığın gevşeme süresi gençler 0-30 saniyedir.
Ardından kalp bir süre dinlenir. Kalbin dinlenmesi demek hem kulakçığın hem de karıncığın gevşemesi. Bunun süresi de gençler 0,40 saniye. Hepsini topladığımız zaman 1 saniyenin altında, yani 0,85 saniyelik bir süreç gerçekleşir. Peki bu olay bizim için nabızdır. Eğer 1 saniye olsaydı 60 defa atacaktı. Demek ki nabız dediğimiz kalbin kasılıp gevşerken damarlara yapmış olduğu vurum sayısına gençler biz nabız diyoruz. Normal bir insanda bu oran gençler nedir? 70-80 ama bir çocukta bu oran 100'ün üzerindedir. Sporcularda bu oran damarların genişliğine bağlı olarak 60'a kadar düşebilir. Evet gençler, ikinci olayımız tansiyon. Tansiyon dediğimiz aslında bir tür basınçtır. Basınca baktığım zaman karıncıkların kasılırken, çünkü alt kısım kuvvetli kaslar kasılırken atar damara yapmış olduğu basınca büyük tansiyon. O da yaklaşık 12 santimetre civar. Kulakçıklar gevşerken toplar damara yapılan basınç, emme basıncına da gençler biz küçük tansiyon diyoruz. O da 8 milimetre civadır. Gençler, kalbin çalışmasını etki eden faktörleri sırasıyla sayarsak bu tansiyon ve nabızdan sonra en son kısmımız gençler artık kalbin çalışmasını etki eden faktörler. Bunlardan bir tanesi sinir ve hormonlar. Gençler, sempatik sinirler kalbin çalışmasını hızlandırırken adrenalin salgılıyor. Parasempatik sinirler yavaşlatırken asetilkolin salgılıyor. Asetilkolin salgılar. Evet, baktığımız zaman yine tiroksin hormonu metabolizmayı hızlandıran başka bir hormondur. Peki gençler, kalbin çalışmasında karbondioksit miktarı, bazı kimyasal maddeler ve vücut sıcaklığı da ne yapar? Kalbin çalışmasını etki eder. Karbondioksitin artması gençler direkt hipotalamusu uyarır ve hipotalamus kalp atım hızını arttırır. Ardından solunum sistemi uyarılır, nefes alıp verme hızlanır. Bazı kimyasallar, nikotin ve kafein gençler kalbin atımını hızlandıran kimyasallardır. Vücut sıcaklığının artması da yine kalbin atım hızını arttırır. Evet gençler.